Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal. Bugün sizlere tekrardan bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. Bugün günlerden pazartesi ve okullar açıldı. Ee, şöyle ki birazcık bugün okul sıkıcıydı, yani bir sıkıcı geldi bana. Tabii o kadar aradan sonra e, birazcık ders işlemek garipti. Çünkü zaten bizim son haftalarımız sınav haftası olduğu için sınav haftası da biz... Demin kuş geldi arkadaşlar. Neyse. Ee, bizim zaten son haftalarımız sınav haftasıydı ve sınav haftasında ders işlemiyorduk. İki hafta sınav haftasıydı. E, bir haftada tatil, üç haftadır neredeyse ders işlemiyoruz. Birazcık garip geldi tabii ki. E, onun dışında tatilim nasıl geçti bundan bahsedeyim. Biz Niğde'ye gittik. Onun öncesinde ise yeni bir kitap aldım, biyoloji kitabı. Çünkü hocamız ödev verdi. Yani ben e, o kitabı çözerken fark ettim ki ben biyoloji bilmiyormuşum. Gerçekten biyoloji bilmiyormuşum. Yani hani ilk defa öğreniyormuşum gibi biyolojiyi çözdüm. Ondan öncesinden konu videoları izledim. Özel sayfaları çıkardım. Onları da size gösteririm. Şu an masadalar. En son girdiğimiz denemede biyolojim çok kötü geldi. Onun ardından zaten biyoloji çalışmayı düşünüyordum ama hocanın bize kitap aldırması çok iyi oldu. E, çünkü dediğim gibi hani eksikliklerimi gördüm. Eksikliklerim bütün konularmış, onu anladım. O kitabın ikinci ünitesine başlayacağım ben ve ikinci ünitesini de bu çarşambaya kadar bitirmem gerekiyor. Birazcık fazla var. Bu yüzden e, şimdiden başlayacağım ve daha testleri çözmeden önce konu videolarını izlemem gerekiyor. Konu videolarını da izleyince ekstra çözmem uzuyor. Bu şekilde yani şimdi hemen bir ders çalışmaya geçelim. Sizlere de o kitabı ve notlarımı da göstereyim. Bakın kitap bu. Ama kitabı isteseniz de bulamazsınız arkadaşlar. Gerçekten abartmıyorum. on tane kırtasiye gezmişimdir. Yani ben değil ama babam gezmiştir benim için. on tane kırtasiye. Ve bir tane kırtasiyede bu kitap yok arkadaşlar. En son Güneş Kitap Evi diye bir tane kitap evi var. Arkadaşlarım söyledi. Oradan gidip buldum bunu. Ee, yani cidden çok zor bulunuyor. Ama çok güzel bir kitap. Eğer hani bir kırtasiyede görürseniz bence alın. Biyoloji yapamıyorsanız e, gayet güzel yaptıracak bir kitap bence. Bu Esen Yayınları'nın kitabı bu arada. E, aynı zamanda sponsorlu değil, hocam aldırdı zaten. E, soruları bence gayet kaliteli. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Soruları bu şekilde, bu uzunlukta. Ama dediğim gibi yani asla bulamıyorsunuz. Neyse, Allah'tan ben aldım da başladım. Bir de bakın bu şekilde özetler çıkardım. Normalde asla biliyorsunuz ki özet çıkarmam ben. Böyle vakit kaybı gibi gelir. Ama biyolojiden artık çalışma stilimi buldum. Kesinlikle özet çıkararak çalışacağım. Yoksa olmuyor. Ee, bayağı da bir beş sayfamı ne çıkardım özet. Bu şekilde yani şimdi ben farklı bir konunun özetini çıkaracağım. Sonrasında da test çözmeye başlayacağım o konuyla ilgili. Başlayalım.
Holding you just seems so long.
I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But no one's gonna dance with me. Please stay. The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say.
Şimdi bu şekilde bir özet çıkardım. Ee, ve testini çözmeye geçeceğim ama bayağı bir test var. Bu arada bu kitapta bu şekilde özet sayfaları da var. Ee, mesela şuradaki organelleri ben buradan özet çıkararak yaptım. Çünkü videosunu bulamadım. Bu arada izlediğim kanalı da göstereceğim birazdan size. Bu şekilde bayağı var. Şöyle göstereyim. Bakın. Bakın birinci dönem tekrar testleri de olduğu için. Neyse bunları yapmam gerekiyor. Bu arada ben bu Biosem kanalını izliyorum. Gayet güzel ve bence çok renkli olduğu için de e, benim kafama daha iyi yerleşiyor. Ve daha da böyle örneklerle anlatıyor bu hoca. Bir de Selin Hoca var. Selin Hoca'yı bana ablam önermişti. E, aslında ikisi de bence güzel kanal. İkisinden birisini kendinize göre seçip izleyebilirsiniz. Daha güzel kanallar da bulabilirsiniz. Birçok güzel kanal var YouTube'da. Bu şekilde yani. Şimdi ben bu testleri çözmeye başlayacağım.
The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. Night the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But no one's gonna dance with me. Please stay. The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way.
We hurt each other with the things we want to say. Night the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. Night the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say.
Şimdi arkadaşlar biyoloji çalışmama devam ediyordum ki birkaç bir şey sizlere söylemeye geldim. Şimdi acaba biyolojiye devam mı etsem yoksa matematik, geometri mi çözsem ona karar veremedim. Çünkü bugün geometri dersim vardı ve e, Öklid'e falan geçtik. Onlardan test çözdük. Acaba ondan mı çözsem diye düşündüm. Ama bu biyolojiyi de yetiştirmek istiyorum. Tam olarak karar veremedim. Ee, sanırım bir iki test daha çözeceğim biyolojiden. Sonrasında da geometri çözerim. Ee, belki matematik de çözerim çünkü yarın matematik dersim de var. Bu şekilde yani ben şimdi biyoloji çalışmama devam ediyorum. Bu arada bu kitap gerçekten çok güzel. Bu arada sponsorlu da değil, tekrar söylüyorum. Sonra ben böyle bir kitap önerince e, işte reklam için sponsor falan diye yorumlar geliyor. O yüzden söylüyorum yani. E, biyoloji çalışmayı gerçekten sevdim arkadaşlar. Şu an hani bir tek sevmediğim ders coğrafya falan olabilir. Coğrafya, tarih. E, fiziğe de böyle bir içim ısındı. Onu da artık yapabiliyorum galiba. E, bu şekilde yani. Güzel ilerliyoruz. Şimdi biyolojiden birkaç tane daha test çözeyim o zaman ben. Bu şekilde. Hoşçakalın.
Night the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But no one's gonna dance with me. Please stay.
I spent all the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game. Oh, oh, all I know, all I know, loving you is a losing game. I've spent all the love I saved.
Biz galiba arkadaşlar buralara gelmedik. Bilmiyorum çünkü video çözümünü izledim, anlamadım. Hocanın bize anlatmadığı bir şeyle çözdü hoca. Ee, ben de bu yüzden bunu yapamadım. Onun dışında bu testi çözdüm. Şu sorulara bakacağım. Bir de daha önceden çözdüğüm testte yapamadığım sorulara baktım. Hala yapamadığım birkaç soru var. Onların da video çözümüne bakacağım. Bu şekilde yani. Bunu boş bırakacağım şimdilik. Çünkü anlamadım.
Şimdi bunların da birkaç video çözümünü izledim. Bunlar da yine işlemediğimiz sorularmış. E, pardon işlemediğimiz konularmış. otuz altmış doksan üçgeni falan, biz daha onlara gelmedik. Bu yüzden bunu da boş bırakacağım. Geometriyi burada bitireceğim. Bu şekilde zaten saati de göstereyim size. Saat de on bire geldi. Büyük ihtimalle artık yatarım. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim genelde günlük çalışmalarım bu şekilde oluyor. Hatta bugün çok da yansıtamasam da verimli geçti benim için. Umarım e, bu dönem bu şekilde güzel, verimli bir şekilde geçiririm. E, şöyle ki biyolojide birazcık vakit kaybetmiş olabilirim. Çünkü böyle birazcık fazla ara verdim. Onun dışında bir de konu videosu izledim. Onları da katarsak bence gayet güzel. Hatta sizlere çok çekemedim çünkü maalesef ki kameramda yer kalmadı. Şu anda telefonda çekiyorum. Ee, bu şekilde yani. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım videoda uzun olmuştur diyorum. Çünkü her videomun altına videolarını biraz daha uzun yap, videolarını biraz daha uzun yap yazıyorsunuz. Ay, elim yoruldu. Benim çalışmalarım bu şekilde. Umarım verimli olmuştur. Bir tane videomun altına L G S videoların çok güzel bize motive veriyordu. Artık o kadar motive vermiyor yazmış birisi. Onu görünce çok üzüldüm. Bunu böyle L G S zamanlarımda çektiğim gibi yapmaya çalıştım, çekmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir böyle farklılık hissettiniz mi diğer videolarımdan? Sanki böyle daha motive edici oldu. Ben öyle hissediyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben de artık ona göre çekerim. Belki de hiçbir fark olmamıştır. <laughs> Hiç bilmiyorum artık. Bu şekilde yani zaten saat de dediğim gibi on bire geldi. Ben bu videoları bir tabletime aktaracağım. Sonrasında da yatacağım. Çünkü yarın yine okulum var. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Zülal Karahan iki N ile. Hoşça kalın. Bay bay.